Mörsi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brezilya fönünden bahsedeceğiz. Öncelikle Brezilya fönü nedir? Brezilya fönü saçlarımızın üç ila altı ay boyunca kıvırcık yapısını yok edip düz fönlü bir görünüm almasını sağlayan bir işlemdir. Peki bu işlemin zararı var mıdır? Genelde bu hep soru işareti olarak ve soru olarak bizlere geliyor. Brezilya fönü zarar vermez. Düzgün bir ilaçla ve düzgün bir kişi tarafından yapılırsa. Brezilya fönü ilaçlarında oldukça fazla bir çeşitlenme var. Kozmetik piyasası bu konuda oldukça çeşitli bir hale geldi. Yani şu anda günümüzdeki teknolojiyle yapılan ürünlerin yani yüz tane Brezilya fönü ilacı markası varsa e, haliyle kullanımda da sonuçlar da yüz tane farklı sonuç demek bu. Brezilya fönü saçlara zarar veren bir işlem değildir. Brezilya fönünü saçlarınıza zarar vermesini sağlayan şey bir, uygulayan kişi olabilir. İkincisi kullanmış olduğu ürünün kalitesi olabilir. YouTube'a girdiğiniz zaman da evde Brezilya fönü çekme videoları diye arattığınızda yirmi beş liraya otuz liraya litresi olan bir litre ürün yirmi beş lira diyor. Yani bir litreden kaç kişi çıkar bir hesabını yapın. Ve Brezilya fönü ilacı olduğunu iddia ediyor. Belki de düzlük veriyordur saça. Evet, ama içerisinde ne barındırıyor ve nasıl bir sonuç veriyor? E şimdi Samplex diye bir ürün var, Kuş diye bir ürün var, Natibes diye bir ürün var. Bu ürünler mesela piyasadaki üst segment dediğimiz kuaförlerin e, bile alırken iki yere düşündüğü denebilecek kadar pahalı olan ve sonuç olarak da garantili sonuç veren ürünler. Ya bu ürünleri ve bunun gibi kaliteli ürünleri alıp kullanan bir kuaför arkadaşımız saçları yıpratması veyahut da saçlarına Brezilya fönü yaptırırken bu ürünleri kullanılarak yapılmış olan bir kişinin saçının yıpranma şansı yok. Hatta aksine saçlarının daha rahat taranacağı için, daha hızlı şekil alabileceği için, fazla düzleştirme ihtiyacı olmayacağı için haliyle saçlarına daha az zarar verecek, zamanla saçlarının toparlanmasına bile faydası olacaktır. Sizler tabii ki de bu ürünün iyi olup iyi olmadığını anlamayabilirsiniz ya da araştırmayabilirsiniz. Araştırmak zorunda da değilsiniz aslında ahlaklı çalışıldığı zaman. Ama sizler varsayalım ki Brezilya fönü yaptırmak için bir yere gittiniz, saçlarınızın zarar görüp görmeyeceğini nereden anlayacaksınız? Birinci tavsiyem, çok fazla kuaför değiştiren biriyseniz çok fazla tanımadığınız, bilmediğiniz bir yerde Brezilya fönü yaptırmayın. Yani fön çektirmek gibi bir işlem değildir Brezilya fönü. Kalıcı bir işlem olduğu için rastgele ilk girdiğim yerde yaptırdım diyebileceğiniz bir işlem olmamalı. Bu konuda birazcık hassas ve titiz olmanız lazım. Yaptırmadan önce kuaföre hangi ürünü kullandığını sorabilirsiniz ve bu ürünü araştırabilirsiniz. Size ne kullanacağını bilirseniz size verebileceği zararı veyahut da yararı da aslında bir nebze ön araştırmayla öğrenebilirsiniz. Bu da sizi korur. Sordunuz, araştırdınız ve kuaförle anlaştınız, gittiniz, güvendiniz. İyi bir ilaçla çalışacağını düşünüyorsunuz. O ilacın size kullanıp kullanılmadığını anlayabileceğiniz birkaç püf nokta daha verelim hemen.
Ürünün kokusu eğer çok fazla genzinizi yakıyorsa ya da nefesinizi tıkıyorsa bu hafif olabilir. Ama çok aşırı derecede ise ürünün içeriğinin biraz daha sakıncalı olduğunu gösterir. Aynı şekilde gözlerinizi çok aşırı sulandırıyorsa, yani gözlerinizi yakıyorsa ürün, hani dediğim gibi bu hafif olabilir. Yani böyle dayanak hafif orantısını da şöyle vereceğim. Dayanabileceğiniz kadar ya da gözünüzü kapattığınızda yanma devam etmiyorsa eğer sorun yok. Ama gözleriniz kapalı olduğu halde cayır cayır gözünüz yanıyorsa bu ürünün biraz sakıncalı bir ürün olduğunu gösterir. Buradan da işlem daha uygulanırken saçlarınızın ne kadar zarar verip vermeyeceğini anlayabilirsiniz. Şimdi de Brezilya fönünü yaptırdıktan sonra artık saçlarımı yıkadım ve kullanmaya başladım. Bu süreçte sana ne yapıldığını anlayabilmen için birkaç tüyo verebilirim. Eğer saçların taranırken zorlanıyorsa ıslakken, saçlarında kuruduğu zaman aşırı bir sertlik oluştuysa Brezilya fönünden sonra, yani öncesinde normal ve sonrasında sertleştiyse, o durumda yine sana kullanılan ilacın segmentinin daha düşük olduğunu ya da sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim. Peki Brezilya fönü saçlara bakım yapar mı? Brezilya fönünün asıl amacı saçlarınızın düz olması. Yani kıvırcıkken düze dönüşmesini sağlamasıdır. Yani sizin sabahleyin yirmi beş dakika değil de beş dakika saçınızla uğraşmanızı sağlamaktır. Asıl amaç ve hedefi bu olmalıdır. Bakım yapar demek yanlış olur ama saçlarınızın kırılmasını önleyebilir ya da azaltabilir. Saçlarınızı dolaylı yönden kurumasını engelleyebilir. Bunları söyleyebiliriz. Neden bunu söylüyoruz? Dolaylı derken hangi dolaya bağlı bunu söylüyorum? Kıvırcık bir saçın taranma rutininde kuruyken taradığın zaman saçların uçlarını kırarsın. Çıtır çıtır olur. Yani kuruyken hiçbir saç taranmaz ama kıvırcık saç daha zor taranır ve saçı kırarsın. E haliyle saç düz olduğu zaman taraması daha da kolay olacaktır. E bir de dolaylı yönden düzleştirici kullanmayacaksın. Saçlarını daha kısa sürede fön tutacaksın, daha kısa sürede şekil vereceksin. Bunları da göz önüne aldığımız zaman bu aslında bakım değil ama saçların daha sağlıklı olmasını sağlayan bir yöntem oluyor. Saçlarınızı kesinlikle yıpratacak bir işlem değil. Yaptırabilirsiniz. Size bir tecrübemi paylaşacağım bu konuyla alakalı. Ben Brezilya fönü yaparken bir saçın yanmasına sebebiyet verdim. Ha, sonrasında telafi ettik ama gerçekten böyle bir sorun yaşadık. Çalışma hayatında bundan uzun zaman önce çalışıyorken çalıştığım salonda bir ürün değişikliği yapıldı. Yani biz Brezilya fönü yapıyorken zaten kullandığımız halihazırda güvenebileceğimiz bir firma varken patronumuz bir karar aldı. Artık bu ürün değil şu ürünü kullanacağız dedi ve o ürünü raflarımızdan kaldırdık. Bu kararın sebebi kar marjı olabilir, malzemecisine güvenmiştir gibi gibi gibi. Bunu çok fazla düşünmüyorum. Umurumda değil zaten. Ama benim yaşadığım mahcubiyet umurumda. Bana o zaman gelen müşterimin saçları platin sarıydı.
E, çalışanım yeni bir ürüne geçiyoruz. Patronumuz bu ürüne güvendiğini ve malzemecisine de güvendiğini söyledi. Bu ürünün piyasada bir bomba etkisi yaratacağını, çok iyi olacağını söyledi. Yani bu ürünü denemiş, görmüş, eğitimlerine katıldığını söylediği bir üründü. Ürünün ismini vermeyeceğim. Nitekim sonrasında bana gelen müşteri sarışın bir müşteri ve Brezilya fönü işlemi istiyor. Biz Brezilya fönü işlemine başladık. Ben hani sonuçta bir çalışan olarak orada görevimi yerine getirmek zorundaydım. Aldım ürünü, sürdüm saça, gerekeni yaptım. İki gün tekrar üstünden geçiyoruz. Üçüncü gün telefonum çaldı ve saçlarını tarayamadığını, saçlarının kilitlendiğini ve esneyip koptuğunu söyledi. Dedim ki saçına hiçbir şey yapma, salona gel, ilgilenelim. Telefon görüşmesinden sonra kadın geldi ve dediğinde o kadar haklıydı ki saçlar taranmıyor, böyle kilitlenmiş ve sarı bölgeleri de gerçekten tararken çıtır çıtır aralardan tel tel kopup geliyordu. Çok büyük mahcubiyet yaşadım. Benim için gerçekten böyle hani hayatımda alışkın olduğum bir durum değil, kolay kolay da yaşayabileceğim bir durum değilken başıma geldi. Çok üzüldüm. Tabii ki de müşterim de üzgündü. Ondan sonra kadın tabii haliyle üzgün bir halde geldiği için onu bir şekilde sakinleştirdim. Bunun bir süreç olacağını, bizim için zorlu bir süreç olacağını ve sabretmesi gerektiğini söyledim. Ve tüm bakımlarını üstleneceğimi de söyledim. Çünkü o kadıncağız bana sordu. Dedi ki ben bu işlemi yaptıracağım. Benim saçım zarar görür mü? Benim oradaki hatam kullanmamış olduğum bir üründe zarar görmez dedim. Çünkü diğer ürünümle aynı kıyasta bir ürün olduğunu söyleyince işletme sahibi ben dedim okey tamam, hani adam kullanmış biliyor. O mantıkla ben dedim ki tamam, hiçbir şekilde hiçbir sorun olmayacak. Ve ben bir iş yapacaksam garantisini veririm, yani arkasında dururum işimin. Bu prensip gereği böyle. Kadının saçları ben böyle söyledikten sonra yandığı için bir buçuk yıl boyunca ben o saça keratin botokslar, keratin bakımlar, ekstra bakımlar, sürekli her ay dip boyasına geldiğinde kesimler vesaire bir şekilde toparladım. Bugün kendi salonumda da ayrıca hala müşterimler geliyorlar. Sarı, platin kopmakta olan saçlara brezilya fönü yapıyorum. Hiçbir şekilde saça zarar vermeden, hatta müşterinin kopmalarının azaldığını duyuyorum. Taranma rahatladığı için müşterinin saçlarının kopması da azalıyor. Haliyle hani memnun oluyorlardı. Ama buradaki yaşamış olduğumuz en büyük problem neydi? Silsile yoluyla malzemeciye doğru gidecek bu. Ben patronuma, patronum kozmetik firmasına güveniyordu. Almış olduğu. O kozmetik firması da işte aracıya güveniyordu vesaire. Ve bu hikayenin sonunda da bu müşteri hala benim salonuma geliyor şu anda. Hatta ailecek gelmeye başladılar. Ve yakın zamanda da Brezilya fönü tekrardan yaptık. Herhangi bir sorun yaşamadık. Çünkü bildiğimiz, kaliteli, güvenebileceğimiz denenmiş ürünlerle çalışıyoruz. Yani bilmiyorum anlatabildim mi? Brezilya fönünün zarar verdiğini söyleyen birileri olursa ya da zarar gördüğünü, ben bunu yaptırdım ve zarar gördüm diyen birileri olursa bilin ki bu zarar Brezilya fönü işlemi Yüzünden değildir. Brezilya fönü işleminin ya yapan kişi de bir sıkıntı vardır. Gereğinden fazla ısı uygulamış olabilir, gereğinden fazla sorun yaratmış olabilir, saçı hırpalamış olabilir ya da doğru yönden büyük ihtimalle ürünün kalitesiyle alakalı da olabilir. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz konu veyahut da konuları aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oraları takip ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.